Hadi bismillah diyoruz arkadaşlar. Ya umarım çıkartırız ya. Hadi bakayım. Tekte mi çıkarttık? Hadi. Vallahi tekte çıkarttık sandım arkadaşlar. Bir an orada bile durunca birazcık gerçekten tekte çıkardığımı zannettim. Bir an umutlanmıştım. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün yepyeni bir Free Fire videosuyla birlikteyiz. Arkadaşlar canlarım ciğerlerim, uzun zamandır video atamadım. Sizi videosuz bıraktım, kusura bakmayın arkadaşlar. Bazı sıkıntılar çıktı diyelim. Bugün tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Peki neden birlikteyiz? Elmas harcayacağız gençler. Elmasımızı nereye harcayacağız peki? Tabii ki görmüş olduğunuz gibi şu an kıyafetimde neon kanunsuz var arkadaşlar. Ben bunu çok uzun zaman önce almıştım arkadaşlar. Şimdi yeni altında bir kanunsuz geldi. Bunu inceleyelim arkadaşlar. Neredeymiş? Buradaymış arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi altınlı aranan haydut diyor. Gerçekten güzel bir set. Altın falan, bir de beyaz bir şeye dönüşüyor işte. Bunu takas halinde de normal çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Ben teklemeyi düşünüyorum açıkçası. Çünkü çevremde çoğu arkadaşım tekte çıkartmış diyebilirim. Bakalım, umarım tekte çıkartırız. Ben bunu değil de hani bu da çıkarsa tabii ki mutlu olurum ama hani bu değil de hani şunu istiyorum arkadaşlar. Şu altında çıkarsa harbiden efsane olur. Bu arada indirime girdi. İndirime girdiği için de biraz avantajlıyım açıkçası. Umarım çıkartabiliriz arkadaşlar sizlerle beraber. E, güzel bir elmas harcayacağız bakalım. Burada da arkadaşlar e, son güzel bir elmas harcayacağız gençler. Niye derseniz çünkü takas halinde en azından şu isim kartını alabilirim. otuz yedi jetonum varmış. kırk jeton yaptığımda en azından böyle şöyle bir isim kartını alırsak çok güzel olur arkadaşlar. Hadi diğerlerini boş veriyorum çünkü bu kadar elmas yetmeyecek ki eminim zaten. Çünkü çoğunu hayduta basacağım büyük ihtimalle. Umarım çıkartırız bu arada, harbiden değer diye düşünüyorum. Ee, bakalım sizlerle beraber güzel bir elmas harcama videomuz bekliyor. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. on K'ya çok az kaldı. Bu yolda benimle beraber bana yardımcı olursanız çok mutlu olurum gençler. Geçelim dostlarım. Canlarım tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. bin elmas yükledik. Bakalım, umarım alabiliriz. Gerçekten değer arkadaşlar. Bu arada Premium altıya yedi yüz on beş elmasım kalmış. Umarım Premium altıya en kısa zamanda ulaşırız. Bir de arkadaşlar elmas yükleme etkinliğinden bakalım neler getirmiş. Şu tırpanımız falan varmış. Şunların hepsini alalım şöyle arkadaşlar. Kuşana basalım. Bakalım nasıl bir kombin çıkaracak bize Garena. Enteresan bir kombin bizi bekliyor galiba. Hmm, güzel aslında, fena değil. Şurada da şöyle bir şey takalım arkadaşlar. Güzel oldu bence arkadaşlar. Şimdi böyle kalsın. Tabii ki ilk önceliğimiz ne bizim arkadaşlar? Ee, şeyi çıkartmak. Kanunsuz çıkartmak. Şimdi arkadaşlar bin altmış elmasımız var. Öncelikle bir kanunsuz öyle bir gidelim bakalım. Kanunsuz ne durumda? Şu an indirimlerimiz var Allah'a şükür. Çünkü indirimler oldukça hani en azından şimdi çıkartmasak bile ara ara basar çıkarırım büyük ihtimal. Ee, özellikle bu videoda çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Canlarım şöyle bir altmış elmasla başlayalım. Öyle diyor kendisi. Hadi bismillah diyoruz arkadaşlar. Ya umarım çıkartırız ya. Hadi bakayım. Tekte mi çıkarttık? Hadi.
Vallahi tekte çıkarttık sandım arkadaşlar. Bir an orada bile durunca birazcık gerçekten tekte çıkardığımı zannettim. Bir an umutlanmıştım. Garena yine bizi hayal kırıklığına uğrattı. Bakalım altı elmasa çıkartıyormuşuz bir de. Hadi bakayım. Aa, olmadı. Aga bu bizi çok zorlayacak gibi ya. Gerçekten aşırı zorlayacak gibi. otuz elmas basalım. Hadi oğlum belki teklide çıkartırız da fazla elmasımız gitmez. Geldi ya. Oğlum bir bir verme bari anasını satayım. Bari şunlara takas yapak ya. bir bir veriyor. Hadi be. Çıktı. Oğlum iki veriyorum. Bu ne Garena? Allah'ım ya Rabbim. Geldi geldi. Bu sefer tekte çıkarttık. Gene bir verdi oğlum. Bu nasıl bir şanssızlıktır arkadaş. Geldi bu sefer ya. Tekte çıkarttık. iki verdi. Allah'ım. Johnny'ler ben üç yüz elması basıyorum. Böyle olmayacak. Bak bak hep tekli veriyor. Hep tekli veriyor. Lan bir tane de onlu vermedi ya. Harbiden onlu vermedi yani. Şu takas kısmına bakalım. Ha, aynen biz çok alırız. Başını alırız yani bu gidişle arkadaşlar. Çok elmas gidecek gibi duruyor ya. Yok aga ya. Şimdilik bu kalsın arkadaşlar. Şuna bir dönelim. En azından bunu çıkartayım yani. Ee, otuz basalım da hani direkt tekte çıkartalım, bu bitsin aradan çıksın yani. Bir tane verdi. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Burada da bir tane verirse valla biz batarız arkadaşlar. Ver lan şu dört beş tane. Ha iki verdi. Allah şükür çıkarttı galiba. kırk mı? Aynen. Şunu alalım arkadaşlar yani direkt buradan kurtulalım. Çünkü aklımda o vardı sadece. Neyse bunu aldık. Şimdi buraya geçelim tekrardan. Bunu şuraya çekelim. Şimdi Johnny'lere dört yüz seksen dört elmasımız kaldı. Tabi biraz daha elmas yükleyebiliriz. Ama ilk başta şu üç yüzü mü basalım, otuzu mu basalım? üç yüzü mü basalım, otuzu mu basalım? Şöyle bir tane otuz basalım, ondan sonra üç yüze dönelim. Ne diyorsunuz gençler? Aga sen üç üç verirsen, bir bir verirsen. Arkadaşlar üç yüzü basıyorum. Hadi bakayım. Umarım çıkar. Bu sizin için arkadaşlar. Sizin için bastım gerçekten. Hadi. Oğlum on verdi galiba ama bir yer on gördüm mü? Yok. Bok gibi şey çıkmış bu arada. Çok kötü çıktı bu sefer. seksen dört oldu. Oğlum ben bunları takas falan edemem ki zaten. İmkansız arkadaşlar. Bu ne ya? Ben bunu nasıl alacağım ki? Allah seksen dört var mesela. İmkansız. Ee, şöyle bir tekrardan otuz basalım gençler. Ya bu çok zor çıkması ya. Harbiden aşırı zormuş. Bu kadar zor olacağını tahmin etmiyordum gençler. Bir tane daha basalım şöyle. Hadi oğlum çıkarsın be. Ya arkadaş bir bir verme oğlum ya. bir bir niye veriyorsun ya? En azından bir onluk falan ver de hani biraz şey yapalım yani. Elmas falan basalım. üç verdi. Yok arkadaş bu tekte falan çıkmaz. Benim arkadaşlar da hepsi tekte çıktı. Ben de tekte çıkması imkansız arkadaşlar ya. Bu gidişe bak ya. Bu mu tekte çıkacak Allah aşkına ya. Tekte falan çıkmaz arkadaşlar bu.
Son arkadaşlar bu var ya. İki tane vardı. Oğlum bok gibi şeyler çıktı lan. Bakayım bir ne alabiliriz? Bok gibi şeyler çıkmış bu arada. Bunlar ne? Um, hmm, bu ne? Bu, bu çanta mı? Bu ne? Dur çözeceğiz. Çanta galiba aynı. Nasıl duruyormuş bende? Hmm, aslında güzel he. Hmm. Bu da şey galiba. Şimdi Johnny'ler vallahi büyük ihtimalle çıkartamadık. Yani açık açık söyleyeyim. Çıkartamadık. E, ne yapacağız? E bari bunlarla takas yapalım. Şimdi çantayı sevdim açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Çantayı takas etmek istiyorum bir yandan. E, buzlar falan da var. E, şu buz da çok güzel duruyor. Ama buz zaten çıkartamayacağız. En iyisi çantayı alalım gidelim arkadaşlar biz. Hatta şöyle bir kuşağını da basalım. Yani çanta güzel duruyor gerçekten. Kuşağına bastık mı? Aynen basmışız. Güzel duruyor gençler ya. Çok da kötü durmuyor bence. E, şunlarla beraber güzel bir kombin de yapalım. <clears throat> Ya arkadaşlar şunu söyleyebilirim rahatlıkla. E, şunu da unutmayın. Büyük ihtimalle ben bunu çıkartacağım. Nasıl çıkartacağım peki? Hani en azından aralıklarla büyük ihtimal elmas basarım ben buna. Çünkü indirim falan geliyor ya arkadaşlar. En azından ortaya çıkartırız diye düşünüyorum. Eğer çıkartamazsak da yapacak bir şey yok yani, elimizden geleni yaptık diyeceğiz. Burada da e, indirim falan varmış da. Nerede lan o? En son vardı ya. Yok muymuş? Ha dört. Arkadaşlar bunu tekte çıkartırsak kanunsuz çıkarttık olarak sayacağım yani ben. Çünkü o derece güzel bir şey bu da. Ama çok zor abi, imkansız. Garena bana çok uzun zamandan beri tekte bir şey vermiyor artık yani. Eskiden çok veriyordu, şu an hiç vermiyor mesela. Arkadaşlar böyle boktan bir elmas harcamamız oldu gerçekten. Ama güzel bir şeyler alabildik mi? Yani sayılır diyelim. Çok da güzel şeyler çıkmadı açıkçası ama en azından bizi mutlu eden şeyler vardı. Öyle diyelim, bari kendimizi avutalım, yapacak bir şey yok çünkü. Johnny'ler videom bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Umarım kanala abone olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.